Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber yeni oyun serimiz olan Limbo ile karşınızdayım. Ee, biraz eski bir oyun. Önceden de bitirmiş olduğum bir oyun. Tekrardan bir başlayacağım ve sizlerle beraber bitireceğiz. Ee, kanala abone olup videoyu like atmayı arkadaşlar unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok memnun edersiniz. Hızlıca oyunumuza geçiş yapacağım. Şöyle şuradan yeni oyuna başla diyelim. <clears throat> Evet, güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Ee, ilk bölümümüzü çekelim. Beğenirseniz, e, pilot bölüm gibi düşünün yani bunu. Beğenirseniz devamı gelir. Workbench serilerimizde zaten serilerimiz değil pardon Workbench serimizde devam edecek. Ee, kanala biraz aralıklı şekilde videolar atıyorum ama videolarımız devam edecek, merak etmeyin. Evet, her neyse her şeyi bırakıp oyunumuza dönebiliriz. Oyun e, önceden bitirdim. İki buçuk saat civarında, üç saat civarında sürüyor. Tabii oynayışınız hızınıza da bağlı. Ee, güzel bir oyun. Tatlı, şirin bir oyun. Ee, tabii hani farklı bir gelebilir size. Bence güzel bir oyun, oynanması lazım. Bu arada bizim bir hareket yapmamız gerek değil mi? Aynen. <laughs> Biz de bekliyoruz burada kalkacak diye. Evet, gözlerimizi açtık ve uyanıyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, pardon. Kalk bakalım. Bizim adımız Limbo herhalde. Bilmiyorum ama. Şöyle zıplıyoruz. Başka C T R L ile de yanlış değilsem bir şeyleri tutup çekiyorduk ama. Neyse bakalım. Şöyle ilerleyelim. Zıplaya zıplaya. Evet. Atla bakalım. Hop. Devam. Evet. Şöyle şunu çekelim. Çık üstüne. Bir daha çık hızlıca. Güzel. Şimdi buradan buna mı atlayacağız? Aynen. Şöyle iniyorum. Bunun hızlı inme yolu yok herhalde. Oyunda hatırlamıyorum. Önceden oynamıştım ama. Şöyle. Hoppala. Güzel. Evet. Burada bir teknemiz var. <clears throat> Evet. Karşıya geçiyoruz. Oyunun teması benim çok hoşuma gidiyor. Böyle siyah beyaz olması.
Kısa da bir hikayesi var. Ee, zaten bir dört bölümde beş bölümde bitiririz eğer devam ettirirsek seriyi. Şöyle yak- yaklaşalım şuraya, çık bakalım. Şuradan mı devam ediyoruz? Nasıl çıkacağız oraya? Şunu mu çekmem lazım? Ucunda sanki. Aynen. Çek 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 çek. Şöyle şunu çekelim. Çık üstüne. Oradan da buraya. Çok güzel. Oradan şuraya herhalde. Bu arada <laughs> yanlışlıkla çıktım ama doğruymuş. Şuraya atlayalım. Güzel. Güzel. Geçtik burayı da. Bakalım şimdi ne gibi bir zorluk bizi bekliyor. Inside'a da benziyor biraz oyun. Hop, burada bir kapan var sanki. Bana mı öyle geliyor? Aynen, kapan bu. Şöyle çekeceğim şunu herhalde. Atla. Güzel. Atla. Güzel. Şöyle çıkalım. Devam. Evet. Şimdi burada bir sıkıntı çıkmaz değil mi? Buna dokunursak falan. İyi bir şey olmadı. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz İzmir'de bir deprem gerçekleşti. Depremden etkilenen herkese geçmiş olsun. Ee, kötüydü. Yine maalesef can kayıpları oldu. Ama deprem bir gerçek. Tabii ki bu can kayıpları olmaması için yani daha iyi evler yapmamız lazım. Hazırlıklı olmamız lazım. Ancak hala hazırlıklı değiliz. Türkiye bir deprem bölgesi sonuçta. Biz bunu biraz geç anlıyoruz. Yani evler yıkıldıktan sonra anlıyoruz. İnsanlar öldükten sonra anlıyoruz ama işte yapacak bir şey yok. Neyse, içimizi karartmayalım. Şöyle oyunumuza dönelim. Şimdi ben şunu ee, nasıl geçeceğim onu anlamadım. Şimdi bu dala tırmansam tırmanamıyorum. Şuraya atlayamıyorum yani. Bunu acaba böyle sarsıp şu ucundakini falan düşürsem ne bileyim. Şöyle, evet. Hop. Yani böyle bir şey mi yapacağım acaba? Onu deniyorum şu an ama. Bir daha sarılıp şu üste çıkıp atlayabilir miyiz acaba?
Çık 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 çık. Aa lan ödüm koptu. <laughs> Şurada bir kapan varmış. Okey, şu an çözdüm olayı. Bir saniye. Şu kapanı bunun altına alacağız, tamam mı? Sonra bırak bunu. Çık şimdi şuraya. Atla bakalım. Çok güzel. Şimdi devam. Şöyle biraz sallan. Tamam. Güzel. Yanlışlıkla kapanı bulduk ama geçtik sonuçta. Go. İlerleyelim. Şöyle. Ne var burada? Bir şey yok. Atla. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Tamam. Güzel. <laughs> Ondan da kaçtığımıza göre hala hayattayız. Buraya çıkamıyor musun sen? Heh, çıkıyorsun. Tamam. Güzel. Oyunda bulmacalar var. Ee, kısa kısa böyle. Hani kolay aslında. Ama bazıları zorluyor. Yani beni zorluyor en azından. Sizi zorlar mı bilmiyorum. Oyun arkadaşlar bu arada Steam'de e, gerçekten çok uygun bir fiyata düşüyor. Eğer siz de almak isterseniz indirimlerinde, hatta normal fiyatı da zaten gayet uygun. Bu arada boğulduk. E, Steam üzerinden oyunu alabilirsiniz. Eğer internet üzerinden indirebilirsiniz. Ama bence bir alıp oynamanızı veya indirip oynamanızı e, tavsiye ediyorum. Şimdi ben bunda ne yapacağım? Onu anlayabilsem güzel olacaktı. E abi bu batıyor yere. Allah belanı. Gittik. Yine boğulduk ya. Ne yapacağız oğlum burada? İşte ben bunları artık beynim mi basmıyor diyeyim. Ben mi yapamıyorum? Herkes mi yapamaz? Bilmiyorum ya da şu an lan ya orada nasıl boğuluyorsun şimdi? Ben onu çözemedim mesela. Orada boğulmaması lazım adamın. İttir şunu, tamam mı? İt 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 it, çık üstüne. Ben oraya atlayamam bununla. Yine boğulur bizim Limbo. Hayır hayır. Başladık şu anda. Geçememe vakalarına, kanser olma vakalarına başlıyoruz. İttir şunu. İttir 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 ittir. T- Mükemmel. Devam. İttir ittir ittir. Evet. Tamam. Ne yapacağım ben şimdi bununla? Bana onu söyle. Ben bununla buraya atlayamam. Gitmiyor yani.
Evet. Evet, devam edelim şuradan. Şimdi bir mantık hatası yapmışız. Düşünmemişiz daha doğrusu. Zaten bu buradan geçmez. Orası okey. Tamam. Ee, kesinlikle internetten bakmadım. <laughs> Ee, şunu şöyle çekiyoruz bu tarafa doğru. Şu şekilde. Evet. Şunu çek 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 çek. Çık üstüne. Atla şuraya. Allah. Onu da yapamadık. Limbo nasıl oynanmaz? Şu an onu izliyorsunuz. Şimdi şöyle azıcık sallan. Hop. Güzel. Şuraya da atladık. Çok güzel. Harika. Mükemmel. Sen yıkılacak gibi duruyorsun. Evet, yıkıldı. Allah. Bunun öyle yıkılmaması mı gerekiyordu? Ha yok, buradan atlayacağız. Tamam. Hadi. Mükemmelsin. Çık yukarı biraz. Hayır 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 hayır. Ha, iyi ölmedik bari. Yanlış oldu orada. Hatalı bir ee, tuşa bastım. Şöyle yakalarsın. Çok güzel. Ama ben buna bastığımda hemen gidiyor bu. Ben onu anlamadım. Yani normalde gitmemesi gerekiyor. Yani zıplama tuşuna bastım. Pardon. Sola git. Sallanan tuşuna bastığımda bizim manyak atlıyor. Neyse bir daha yapalım. Sakin. Yavaş yavaş çözeceğiz oyunu. Çık üstüne. Çık bir daha. Tırman tırman. Sallan. Evet. Şöyle. Çok güzel. Evet. Hoppala. Güzel. Harika. Devam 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 devam. Mükemmel. Devam. Hadi. Şuraya tırman. Bak en kolay yer burası. Evet, şu anda oldu. Az önce herhalde yanlış basıyordum. Evet, şöyle çıkıyoruz. Ne oldu orada? Bir ses geldi ama. E, buradan nereye gideceğim ben? Buradan hiçbir yere gidemiyorum. Bir daha atlayalım bakalım. Ben mi yanlış şey yapıyorum? Yo, buradan hiçbir yere gidilmiyor. O tarafta atlanacak yer var mı? Hayır, burası var. Senin üstünde gideceğim. Saçma olur. Evet, onu da yakalayamadın. Bravo. Başka atlama yeri yok mu ya? Tutamazsın. Evet, bu sefer benim hatam. Tamam, şöyle yapacağım o zaman.
Şu an çözdüm olayı. Evet. Siz buraları boşuna izlemeyin. Ben keseyim hemen oraları. Evet. Bu arada keseyim dediğimde e, videoyu duraklattım. Montajla falan uğraşmadım yani. <laughs> Şimdi neyse, konumuz o değil. Şöyle geliyoruz, tamam mı? Tekrardan aşağı inmemiz lazım bizim. Nereden ineceğiz? Buraya atla. Tamam. Bırak kendini oradan. Bırakabiliyor muyum? Öyle bir tuş var mı? Allah belanı. Heh, tamam. Güzel. Go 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 go. İlerle abi. İttir şunu şimdi bak. iki yüz I Q. İttir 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 ittir. Çık üstüne. Yapıştır. Hop. Güzel. Güzel güzel. Devam. Bak yukarıda bir tane kapan var. Bunu muhtemelen kullanacağız birazdan. Ne oluyor lan? Ay. Ne oldu öyle? O neydi? Ben o kapanı alacağım muhtemelen. İttireceğim, bir şeyler olacak da. Kapanı nasıl alacağız? Selam. Yok. Dur. Bizim o kapanı almadan oraya hiçbir şey yapamayız. Ama kapanı almak için bir yol bulmamız lazım. Ee, başta getirdiğimiz o kütüğü buraya doğru çekebilir miyiz? Ama çok uzak bence. Öyle bir şey yoktur ya. Zaten çekemeyiz. Aynen, oyun bize onu yaptırmaz. Ee, peki burayı nasıl geçeceğiz? Buradan zıplayıp bunu alamam. Ee, şuradan Allah belanı versin. Korktum ya. Ay. Ay senin ben. O ikinci darbeyi <laughs> beklemiyordum. Orada biraz korkmuş olabilirim. Aa, bir dakika. Tamam, şu an orada. Bir daha vur bakayım yere. Vursana kardeşim beni. Allah Allah. Geliyoruz, vurmuyorsun. Bir şey deneyeceğim şurada ya. Altına mı girelim illa? Heh, vur. Bakayım şimdi. Aynen. Tamam. Düşündüğüm şey. Yani düşündüğüm, daha doğrusu tesadüfen gördüğüm şey. Bak bu yere vurdukça kalkan düşüyor oradan. Bakın düştü şu anda. Aynen. Şimdi bunun diğer tarafına ölmeden geçersem çok güzel. Şunu ittir şöyle.
İttir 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 ittir. Bu keriz buna vuracak, tamam mı? Vur bakayım. Ah be, biraz daha. Tamam. Bir daha vur. Gör beni. Evet, buradayım. Yapıştır. Ya buradayım. Hadi. Bana vurması lazım bunun. Vurmuyor. Vuracak. Hayır, vurmuyor. Vurur musun? Kaç. İşte bu. Güzel. <laughs> Gitti. Şimdi şu ikisini de mi aynı şekilde devireceğiz ayaklarının? Vur bana. Yapıştır. Bunu da aldık. Ah be. Bak bu sıkıntılı bir ayak. Sert vuruyor bak bu. Yapıştır. Lan. Evet. Ya korkuyorum oğlum gitmeye. Hadi. Aa. İşte bu. Ha ha ha. Güzel. Git bakalım. Uza. Hayvan gibi bir şey zaten. Zaten hayvan. Devam edelim. Evet. Şuradan aşağıya. Devam. Yapıştır. Güzel. Ne oluyor? Bir sesler duydum ama. Burada örümcek ağı var yine. Yavaş gidiyor bu. Yanlış bir şey yapmıyorum umarım. Muhtemelen yanlış bir şey yapıyorum. Evet. Evet. Çok yanlış bir şey yapıyorum hem de. Hayır ya. Ölmek istemiyorum. Hayır. Öldük. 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 Abi özür dilerim ya. Allah bıraksan beni aslında da. Beynimden kolunu geçirdin. Heh, bir de oraya dola. Çok güzel. Yani şu an ne yaptığını anlamadım ama. Limbo çevirme. Yani kolunu beynimize soktu resmen, çıkardı. Sağ ol. Öldük yani, bari assaydın. Orada ölseydik yani. Bir de oraya astı bize. Teşekkürler. Ha, ölmemişiz lan. Oha, evet. Beynimize şu anda bir örümcek ayağı girdi. Ama ona rağmen ölmedik. Ve şu an salla abi. Ney, böyle düşecek miyiz? Aa, düşüyoruz. Allah düştük.
Harika ya cidden. Oyun bayağı gerçekçi bu arada. E bu çıkmayacak mı? Allah. Yavaş. <laughs> Hayır yapma ya. Oradan başlatacaksın. Ay buradan başlattı var. Devam. Çok güzel. Harika. Başaracağız. Şimdi şöyle geliyorum. Şöyle geliyorum. Çok güzel. Geçtik. Şu an senin eee, çözülmen gerekiyor. Burada niye ışık var mesela? Yani tuhaf böyle anlamadım ama. Bazı yerlerde böyle yere yansıyan farklı bir ışık var. Hayır. Sen gelmeyeceksin umarım. Evet. İttir. Lan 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 lan. Hiç beklemiyordum. Hiç. İttir. Kaç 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 kaç. Ya bu ne tuhaf bir oyun ya. Örümcek ağına sarılı bir şekilde şu anda. Ne yaptığımı bile anlamadım. Cidden. Hayır. Evet. Burada bunun üstünde durmaya çalışacağız. Yani anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Hadi abi biraz daha hızlı. Geliyor. Örümcek geliyor. Allah kahretsin. Bir git be. Üf, bir git ya. İki dakika bırak da bir oyun oynayalım şurada. Tabii akşam yemeği kaçıyor şu an. Hadi hadi. Geliyor. Kaç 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 kaç. Heh heh kurtulduk. Oh be. Kalk aç gözlerini. Evet. Bak şu arkasındaki beyni herhalde. Çıktı ya az önce beyni. Orada mı <laughs> kaldı cidden? Bu kim abi? Evet, selamünaleyküm dayı.
Yok. Tamam. Evet. <laughs> Bu dayıyı bir dahaki bölümde göreceğiz kim olduğunu. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlk bölümümüz bu kadar olsun. Ee, kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda da seriyi beğendiniz mi, beğenmediniz mi bunları belirtin. Devam edelim mi? Kısa bir seri zaten. Bir üç dört bölüm Don't Starve serisi gibi sürer. Ee, tabii sizin istekleriniz doğrultusunda devam edecek. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki Limbo bölümünde, bir sonraki başka serilerimize, başka bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.